Selamlar efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ananta'nın uzun zamandır beklenen en sonunda gameplay geldi. Hiçbir ses soluk çıkmıyordu adamlardan bayağı bir zamandır. En son gameplay testi yapacağız dediler. Beta testiyle ilgili gelişmeler, bir şeyler olduysa hiçbir fikrimiz yoktu. Ve şu anda yeni bir oynanış videosu geldi. İnsanlar epey konuşuyor. Spoiler yemeden valla zar zor açtım videoyu. Bu yüzden ben de ilk defa sizinle beraber izleyeceğim. Bilmeyenler için çok hızlı bir özet. Yeni bir gacha oyunu olarak geliyor Ananta ve çok büyük bir ses getireceğini düşünüyorum. Bakın bu videoyu izledikten sonra fikrim değişir mi, aynı mı kalır bekleyip göreceğiz. Hadi bakalım. Nasıl bir şey getiriyorlarmış diye.
We just got here. How's it already closed? And who told us to come here in the first place?
Bu arada oyun için çizimler gerçekten böyleyse, hani çizimlerden kastım grafikler falan böyleyse bayağı iyi yine.
It was...
Hoş. Zaten araba sürme vardı. İyiydi o da. Bayağı canlı duruyor lan etraf. Oha.
It's right up ahead.
Çok büyük duruyor lan. Ha, mekanikleri de gösteriyorlar ufaktan, güzel bayağı. Oyun fazla esneklik içeriyor zaten. Aa, tekme tokatla da alabiliyorsun lan. Aa, evet varmış o da. Peki. Oha, çevreyle etkileşim falan da var. Güzel bayağı.
Huh?
O bu oyunun oyun içi bu arada. Oha. Güzel gözüküyor bayağı. Oha. Mekanikler güzel lan. Dövüş olarak iyi yapmışlar yani. Ha, elimize yerden rastgele bir item alıp da dövebiliyoruz yani. Oha. Bayağı silah var. Oha. Etkileşim falan bayağı fazla o zaman. İyi, bayağı iyi. Her türlü silah kullanabiliyoruz. Aha, zaten silah kiti var orada. Envanteri diyen.
You sure you want to do this?
Approaching the target.
Get your hands in the game.
Hmm. What a huge mosquito.
You want me to take that thing on?
Guess I should go grab some help.
Ha şimdi full gameplay geçiyor herhalde. Evet. Şu an full oyun içeriklerine odaklanıyor. Ne var ne yok diye. Yuh. Oradan büyükmüş bu arada oyun ya. Bir de bu oyuna sürekli güncellemeler geldiğini düşününce abi bu oyunu bayağı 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 büyük yapacaklar. Oha.
You're coming with me.
Polisçilik de yapabiliyor musun lan? Ha, karakterler arası geçiş var bu şekilde. Ha. Hikaye özgün büyük ihtimalle. O şekilde olması. Oha. <laughs> La arabaların çarpması falan bayağı şey olmuş. <laughs> Sert olmuş. Karakter özelleştirme var. Kafana göre kıyafet giydirebiliyorsun. Oha. Bayağı iyi. Ha bizim zaten ana karakterin üstünde kıyafetler sürekli değişiyor. Hepsi kafamıza göre. Oha. Yuh. Biraz fazla özelleştirebiliyormuşuz galiba. İçerik bayağı güzel duruyor bu arada ya. Son paylaşılmış olan fragmandan bir yıl falan geçti herhalde üstünden. O zamandan beri bayağı gelişmiş ya oyun. Yuh.
Why is traffic still so backed up?
Çok güzel gözüküyor bu arada ya.
Good thing I can fly.
Bitti mi? Ha yok, daha var. Oğlum bayağı bir şey gösterdiniz zaten. Ben daha çok şeyi merak ettim. Farklı karakterlerle gameplay acaba nasıl oluyor diye de. Onu pek göstermediler. Biraz yürüme olarak falan gösterdiler.
Hello, Cap, are you there?
Belki sırf ana karakterle takılı olabiliriz canım da yok canım ya.
Are you talking to me or hosting a block party?
I found him, sixth floor, middle room facing south. But next time, I'm done playing the delivery guy.
Oğlum bir de Spider-Man gibi takılıyoruz ya. <laughs> Çok iyi. <laughs> Direkt aynı mekanik.
Did your cover get blown?
Look at the time!
Direkt aynısı ya. Yuh.
What's taking you so long?
Huh? I'm already skipping red lights as it is.
E tabi böyle bir mekanik olunca ister istemez büyük yapmak zorundalardı yani dünyayı. İyi yapmışlar ama.
I know, I'm just venting about the roasting I got today. Good thing I'm chill or I'd be robbing all their takeout. Forget it. Just make sure you don't get caught.
Chill. I'm almost there. I won't get pinched.
<laughs>
Hey! Cap?
Beklediğimden fazla çıktı bu arada, oha. Abi oyunun duyurusunu verin artık ne zaman diye. Ne olur ya artık çıksın. Oynamamız lazım bunu. Hala bir çıkış tarihi yok tam ya. Çok yorucu ya. Şurada silahlar geçiş yapıyordu ya. Envanter. Oha dedim. Ben onu açayım diyecektim de. Acaba nerede kaldı o? Buralarda bir yerlerdeydi. Ha dur. Tam olarak şurada. Oğlum bayağı etraftan istediklerimizi topluyoruz. Deli gibi silah var etrafta. Ne var ne yok. Çer çöp. Onları toplayıp istediğimiz şeyle kapışabiliyoruz. Ha bir de bunun ikinci şeyi de var. Envanteri de var. Oo, çevresel etkileşimler bayağı fazla. Ben o açıdan çok bayıldım. Hani adamı dövüyor, döverken tak diye yere yapıştırıyor. Yok çöp kovasının içine sokuyor. Eline almış olduğun random bir şey kullanıp kapışmaya devam ediyorsun. Bir de her birinin farklı vuruş şekli var. İyi lan bayağı. Ama bir ana karakteri gördük hani bu şekilde kapışma olarak. Diğer karakterleri de özelleştirebiliyorduk sonuçta. Acaba onlar nasıl bir iş yapıyoruz? Şu an onu merak ediyorum ben. Ama sırf ana karakterlerle, ana karakterle bile bu kadar fazla iş yapabilmek bayağı iyi. Bir de karakteri özelleştirmek bu arada gerçekten yapılmış en iyi şeylerden biri olabilir. O neredeydi diye bakacak, bakacağım şimdi bulabilirsem. Burada mıydı acaba? Birazcık fazla şey gösterdikleri için. Genel olarak hoş ama ya. Grafikler falan da çok iyi duruyor. Ha burada. Abi karakter özelleştirme var doğrudan. Ve bayağı var hani. Bunların hepsi tek bir karakter üzerinden çok fazla özelleştirme olduğunu da düşünürsek yani. Oo. Ha burada zaten sağ üstte de karakter değiştirme tuşu var. Yapmışlar bayağı bir şey. Ve çok fazla etkileşim var oyunun.
Adamlar harbiden sağlam bir şey getiriyor. Çıkarsınlar şunu da. Tamam, beklentim iyiydi zaten bu oyundan. Şu an bayağı yüksek beklentim ya. Çok iyi duruyor ya. Valla ben bayağı beğendim.
Nice trap.
Tek üzüldüğüm nokta hala bir çıkış tarihi verilmemesi. Kaç senedir bekliyoruz bunu ya. Bu en son ne zaman duyurulmuştu? Bu iki bin yirmi ikide mi iki bin yirmi üçte mi ne duyuruldu yani? Çok oldu duyurulalı. Üstü, üzerinde bayağıdır çalışıyorlar. Ama umarım çalışmalarına değer. Yani mekanikler falan çok bayağı hoş duruyor.
Are you there?
Did your cover get blown?
Şu zaten Spider-Man gibi özellik, yani gezme mekaniği harika bir şey.
Look at the time! What's taking you so long?
Şehir desen çok büyük.
Huh?
Abi kesinlikle bu oyunun çıkışına değecek ya.
I'm already skipping red lights as it is.
I know, I'm just venting about the roasting I got today.
Kesinlikle değecek. Bunun erken kayıt linki var bu arada. Ben erken kayıt linkini de koydum. Sabitliyorum olarak. Valla ben bir şey diyeyim, bayıldım. Bayağı bayıldım. Çok iyi. Beklediğimden çok daha iyi olmuş ya. Kesinlikle çıktığı gibi yapışmam lazım bu oyuna. Valla benim diyeceklerim genel olarak bu kadar. Siz ne düşünüyorsunuz? Oyunu beğendiniz mi? Hani içerik olarak en çok ne gözünüze çarptı? Onları yazabilirsiniz yorum olarak da. Ben baya baya düştüm. O zaman benim şimdilik diyeceklerim bu kadar. Umarım en yakın zamanda yani en iyi haline paylaşırlar seni de. En güzel şekilde oynarız. O zaman hepinize görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Yorumlarda da fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.